Saygıdeğer Bakanım, milletvekillerim, Müsteşar Yardımcım, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli valilerim, İçişleri Bakanlığı'nın seçkin mensupları, genel sekreterlerim, meclis başkanlarım, il encümenlerim, il genel meclis üyeleri, kıymetli konuklar. Türkiye İl Genel Meclis Üyeleri Derneği'nin düzenlediği on üçüncü İl Özel İdare Seminerinde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti belirterek hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Ülkemizin dört bir yanından hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Toplantımızın başarılı geçmesini ülkemize, milletimize, birliğimize ve özel idarelerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygıdeğer katılımcılar, bildiğiniz gibi son yıllarda dünyadaki gelişmeler ile birlikte Türk kamu yönetiminde değişik değişiklik yapma ihtiyacı ortaya çıkmış, vatandaşa sunulan kamu hizmetlerinin daha ucuz ve etkin bir şekilde temin sağlamaya çalışırken aynı zamanda iş ve işlemlerin de daha şeffaf olması ihtiyacı gün geçtikçe artmıştır. Bu kapsamda iki bin dört ve iki bin beş yıllarında yapılan yerel yönetim reformları iki bin sekizde ve iki bin on iki yılında yeni yasalarla çok daha farklı bir yola girmiştir. Bu yasal düzenlemelerin sonucunda özellikle il özel idareleri farklı bir süreci yaşamaktadır. Artık seksen bir değil elli bir il özel idaresiyle yola devam ediyoruz. İl özel idareleri olarak varlığımızın devamlılığı bakımından daha çok hizmet üretmek, daha verimli çalışmak ve daha var olan durumu avantaj ve dezavantajlara iyi gözlemlemek zorundayız. iki bin on iki yılı sonunda altı bin üç yüz altmış sayılı ile yasalaşan ve iki bin on dört Mart mahalli seçimlerinde seçimleri tamamen yürürlüğe giren büyük şehirlere ilişkin yeni yasal düzenleme ile il özel idareleri açısından oldukça kritik bir dönem kapısını açmıştır. İl, il idaresi sisteminin aşındırılması, taşrada devletin tarafsızlığının ve hukukun üstünlüğünü uygulayacak mülki makamların zayıflamasına ve zaman içerisinde ortaya kalkınmaya yol açmasının en büyük temennimizdir. Büyükşehir Belediye sınırları il sınırları çıkarılmasıyla ortaya